Duvara geldi lan.
Ona mı gidiyoruz?
Evet, Samsun mu?
Bu. Diğeri arkada, diğeri arkadaydı.
Kız kardeşim Medine için buradayım. Yaklaşık on gün önce bir trafik kazasında kız kardeşim bu hastaneye getirildi. Kazadan altı ay önce kardeşim bize organ nakli olmak istediğini söylemişti. Televizyonda bir haberde görmüştü. Bir aile olarak buna karar vermek öncelikle çok zor oldu. Ee, kardeşimin organlarının bir yerde can bulması bizim için E, çok zor olsa da gurur verici bir şey. Öncelikle kardeşimin organları kime gidecek bilmiyorum ama beni bir ablaları olarak görmelerini istiyorum. Hani ben bir kardeş kaybettim ama yerine çok kardeş kazandığımı düşünüyorum.
Hastamız on sekiz yaşında, yaklaşık on gün önce Elim Bey trafik kazası sonucu yoğun bakımımızda takip e, aşamalarına başladık. Takiplerinde e, beyin sapı refleksinin ve kraniyal reflekslerin olması sebebiyle e, beyin e, ölümü tanısını e, koyduk. Takiplerinde e, hasta yakınlarıyla görüşmelerimiz sonucunda e, organ bağışını e, kabul ettiler ve e, bakanlık ve e, organ bağışı komisyonumuzla e, iletişimimiz sonucunda e, organ bağışı ameliyatını e, gerçekleştirdik. E, iki kornea, iki böbrek ve e, bir karaciğer e, hastadan e, nakil amacıyla ayrıldı. E, sol böbreğimiz e, Sivas'a, diğer organlarımız ise e, Samsun'a gönderilmek üzere e, yola çıkacak. beş tane e, hastamıza e, ikinci bir şans, e, yeni bir şans e, imkanı e, doğdu. E, bu verdikleri e, karardan ötürü hasta yakınlarına, e, organ bağışlanacak kişiler adına e, teşekkürlerimi iletiyorum.